Herkese merhabalar. Bugün size 4 ve 6 litreden oluşan Enio düdüklü tencerelerimizden bahsetmek istiyorum. Kapak mekanizmamız güvenlik testlerinden geçmiş ve güvenlik sertifikası almıştır. 3 kademeden oluşan ayarlar mevcuttur. Etleri pişirme ayarımız, sebze pişirme ayarımız ve buhar tahliye ayarımızdan oluşmaktadır. Kapağımızın kullanımı oldukça pratiktir. Bu şekilde açıyorsunuz ve yemek pişirirken bu şekilde kilitliyorsunuz. 4 litre ve 6 litreden oluşan tenceremizin kapağını yemek piştikten sonra çıkarıp herhangi bir başka tencereye servis etmeden mevcut size göndermiş olduğumuz tencere kapağını kullanabilirsiniz. Özel kapsül taban sayesinde ısıyı eşit miktarda dağıtıp yemeklerimizin daha lezzetli ve hızlı pişmesini sağlayacaktır. 18-10 paslanmaz çelikten oluşup gövde kalınlığı oldukça fazladır. Elimde görmüş olduğunuz 4 litre, bu boyda 6 litreden oluşmaktadır. Zamandan ve lezzetten ödün vermeyen Taç Enio 4 ve 6 litrelik düdüklü tencerelerimize sahip olmak için sizleri taçev.com.tr adresimize ya da Instagram hesabımız Taçev üzerinden sipariş vermek için bekliyor olacağız. Güzel günlerde kullanın.